Alın götürün beni gökyüzünün acı olmayan yere. Dağlarında gürül gürül akan sular, gökyüzünde uçan kuşlar olsun. Köylerinde tandır ekmek, süt sağan gülen kadınlar, oynayan çocuklar olsun. Halay çeken insanlar, meleyen kuzular, toprağa bereket, dostluk imece olsun. Alın götürün beni ayrılığın, gözyaşının olmadığı yerlere. Elvedasın sıralı sofrasında bolluk helal, muhabbet dolu akşamları olsun. Ağlayarak yağan değil, gülerek yağan kar bulutları, gülen gözler olsun. Hal hatır bilen duygularında, sofrasında ortak, gözlerinde ışık insanlar olsun.